Akademisyen mobbingleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben üniversiteye bu sene başladım. İnanılmaz mobbing oluyor. Daha lisans evresinde mi? Lisans evresinde yaşadığınız şey mobbing değildir. Belki başka bir şeydir. Ya arkadaşlar, lisansta iyi hocalarınız varsa öpün, başınıza koyun ve ne diyorlarsa yapın. Ne diyorlarsa. İyi bir hocanız yoksa dersten kendiniz verim almaya bakın. Baktınız iyi bir hoca değil, bir bok bildiği yok, bir şey öğrettiği de yok. X dersi. Git kütüphaneden X ile ilgili kitaplara kendin bak. Anlatabiliyor muyum? Bu yani. Şu an durum bu. Evliya Çelebi uydurma hikaye anlatır mı? Anlatır tabii. Yo, Evliya